Bela dikkat et! Defol! Bela!
है अजब कश्मकश में मेरी जिंदगी, अपने जज्बात से कैसे खेलूं।
Ah! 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 Ah!
जान ले लूं मैं या जान दे दूं,
Ah! Tuttum.
मेरी ये उलझन कोई सुलझाए ना।
Farelerden kaçmak için aşağı...
Sen niye beni takip ettin? Kim sana gel dedi ki?
Delirdin mi? Seni yalnız mı bıraksaydım yani?
Başımın çaresine bakabilirim. Senin yardımına ihtiyacım yok.
Tera mera saath यूं ही रहना, ओ सोहणिए तेरा मेरा साथ यूं ही रहना, ओ सोहणिए हर जिंद मेरी बन रहना।
Anne! Anne! Kim?
Bu Camini, Camini bu. Evet bu o. Ölmüş. Kız ölmüş bakın. Bela onu öldürmüş bakın.
Anne, anne sakin ol. Dur, ölü değil, nefes alıyor.
Ah, bir an yüreğim ağzıma geldi. Rahatladım.
Ayıltmaya çalışın bakayım. Öyle değil. Dur bak ben yapayım. Su getir bana. Biri su getirsin bana. Yüzüne biraz su dökelim kendine gelene kadar.
Delirdiniz mi siz? Kendinde değil, dinlenmeye ihtiyacı var. Onu daha sonra sorgularsınız. Her neyse, ailem ve Mahir abim burada değil. Gidebilirsiniz artık.
Evet, gidebilirsiniz siz artık. Hadi aile meselesi bu. Hadi.
Onu kendine getirtmek zorundayız. Beyla ile ilgili gerçeği öğrenebilelim. Anu lütfen. Elinde hiçbir kanıt olmadan Beyla'yı suçlayamazsın.
Tamam yeter.
Ben...
Kapatın bu konuyu.
Bultu, lütfen Camini'yi al ve odasına götür.
Tamam o zaman ben gidiyorum. Ama geri döneceğim.
Hadi kaldırsana onu Bultu.
Evet.
Sen de yardım et.
Tamam.
Hadi.
Pratam, Bela'yı nasıl böyle bir şeyle suçlarlar? Hem de hiç kanıt...
Aa, Pratam sana ne diyeceğim? Madem aile mabedine gidemediniz hemen yakındaki mabede gidin. Hadi, hadi Suhani'yi de al yanına.
Ama anne, anne.
Hadi gidin hadi canlarım hadi.
Anne bak.
Hadi çocuğum hadi. Suhani benim rızama karşı Bella'nın tarafını tutuyor. Eğer burada daha fazla kalırsa bu şekilde düşünceleriyle her şeyi bozacak.
Bela.
Neden peşimden geldin?
Bela, önce rahatla.
Sus!
Sessiz ol. Tamam.
Sus artık!
Bela, tartışmanın sırası değil. Hava daha fazla bozacak gibi duruyor. Buradan hemen gitmeliyiz. Yakınlarda terk edilmiş bir ev vardı. Fırtına dinene kadar orada saklanabiliriz Bela. Oraya gidelim.
या जान दे दूं, मेरी ये उलझन कोई सुलझाए।
Sakin ol. İlk önce uyansın bakalım. Sonrasında Adi ona ne demiş sorarız.
Bana inanmıyor musun? Bunun arkasında parmağı olduğuna eminim.
Ne oluyor? Bayağı yaygara koptu.
Evet ama sen yine de kalkma zahmetinde bulunmadın.
Aman tanrım, tartışmayı bir bıraksanız mı? Belki beni dinlersiniz. Sana söylüyorum, bütün bu olanların arkasında Beyla var.
Ben açıklayayım. Archie, Vishi'yi sevmiştin değil mi?
Evet, beğenilmez mi Vish? Çok... Ben değil. Yani ben değil hayatım, ben beğenmedim.
Peki sen neden buradasın? Eve dönmeyecek misin?
Böyle bir durumun ortasındayken nasıl hepinizi tek başınıza bırakayım? Burada olmam lazım. Endişeleniyorum ben.
Anu, ne gibi bir kanıtın var? Adi bunu biliyor mu? Hayır, değil mi?
Evet, doğrusu Bela umurumda değil. Annem de ona karşı olan ithamlara dayanamıyor. Güçlü bir kanıt olmadan bize inanmaz.
Hadi bir kanıt bulalım o zaman.
Anu, neden ona karşı bu kadar terssin?
Çünkü Mahir abisini çok seviyor. Küçük kız kardeşi o.
Susar mısınız? Beyla'ya karşı bir kanıt bulacağım. İsterseniz katılın.
Ben katılırım.
Hadi o zaman.
Aa, lütfen bekleyin. Biz de yardım edeceğiz.
Beyla'dan nefret ediyorum. Onu Mahir'in hayatından çıkaracağım.
Hadi kalk Archie.
Kuhu, üstümü değiştirdikten sonra katılacağım size.
Bultu. Hadi gel Bultu.
Dikkatli ol. Plan yapalım. Sen burada dinlen olur mu? Ben de yakınlarda araba var mı ona bakayım.
Beni yalnız bırakma.
Korkma, endişelenmene gerek yok. Hemen geleceğim.
Korkmuyorum. Dışarıda çok yağmur yağıyor, hastalanacaksın.
Yağmur değil, rüzgar var. Havayı nasıl bildin? Yani bunu nasıl bilebildin?
Geleceği gördüm. Tehlikeyi ve geleceği sezebilirim. Ben birinin ayak sesi ve kokusundan her şeyi anlarım. Bizim köyde doğayla çok iç içeyizdir. Her şeyi öğreniriz. Bunların hepsini babamdan öğrendim. O da kendi babasından.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Bela nerede? Ne oldu benim Bela'ma?
Bay Şarma, bu kadar saf olmayın. Eminim her şeyi biliyorsunuzdur. Hadi konuş bakalım, anlat bize. Konuş diyorum.
Lütfen doğruyu anlatın. Bela hakkında bize gerçeği söyleyin.
Neden bahsediyorsunuz bir fikrim yok. Benim kızım Bela kötü bir şey yapmaz. Kimseyi incitmez o.
Onun kim olduğunu çok iyi biliyoruz. İlk günden kim olduğunu belli etti zaten.
Olamaz. Bela hakkında gerçeği öğrenmiş olabilirler mi? Hayır. Doğru olamaz bu. Bela henüz intikamını alamadı.
Ne düşünüyorsun? Hadi Beyla'nın ismini kendisi söyledi. Kurtulamayacak.
Merhamet istiyorsan doğruyu söyle bize. Buraya kızınız hakkında bir kanıt bulmak için geldik sadece.
Bakın size yalvarıyorum. Benim kızım hakkında yanlış ithamlarda bulunmayın.
Susar mısın artık? Millet etrafa bakın. Burada bir yerde bir kanıt bırakmış olmalı. Hadi.
Ne yapıyorsunuz lütfen? Lütfen durun, yapmayın.
Hey! Kimin odası burası?
Orası sadece bir depo.
Depo mu? Evin içinde perdeyle ayrılmış depo mu olur? Hadi bakalım buraya gelin. Hadi.
Anahtarı ver.
Bu doğru değil. Birinin izni olmadan evini nasıl ararsınız? Bu yanlış bir şey.
Asıl senin kızın yanlış yapıyor. Hem de Mahir abime. Evimize girdiğinden beri niyeti bu. Anahtarı ver.
Anahtar nerede söyle.
İşte orada.
Hayır, hayır, hayır. Lütfen yapmayın bunu, yapmayın. Lütfen açmayın orayı. Bunu yapamazsınız. Lütfen açmayın. Açmayın dedim.
Sus. Şimdi beni dinle. Bunu bize bir şey bilmiyorum derken düşünecektin.
Gelin açtım.
Anlaşıldı mı?
Bunu yapamazsınız.
Ben içeri giriyorum. Siz etrafı arayın ve kimseyi aramadığından emin olun, tamam?
Hayır, hayır.
Yürü!
Bu kız da amma sertmiş. Küçücük ama Bella'dan ne kadar nefret ediyor öyle.
Beyla'dan nefret ediyorum. Benden Mahir'i çaldı. Ona acımayacağım. Aa, gelin kızımız sofistike entelliğiyle resim de yapıyormuş. Ne kadar dandik.
Birinin evini izinsiz nasıl ararsınız?
Ah sus artık. Bela gerçekten masumsa Anu orada hiçbir kanıt bulamayacak.
Yaptığınız yanlış. Bunca zamandır Bela'nın odasındaydı o. Bu yüzden de...
Bela'nın odası mı? Hani orası depoydu?
Öyle dememiş olsaydım sanki aramayacak mıydınız yani?
Hayır, o zaman kesinlikle arardı odayı. Ama ne yapıyor gerçekten bunca süredir?
Çok acıyor mu?
Hayır, hayır. Ben iyiyim.
है अजब कश्मकश में मेरी जिंदगी, अपने जज्बात से कैसे खेलूं। है अजब कश्मकश में मेरी जिंदगी, अपने जज्बात से कैसे खेलूं।
Bunlar iyi gelir. Bak, bunlar şifalı otlar. Köyden biliyorum. İstemiyorsan eğer başka tabii. Ama iyi geleceklerdir. Neyse sen bilirsin, istemiyorsan sürme.
Neden sürmek istemeyeyim ki Bela? Sorun değil. Bu kadar gerilmene hiç gerek yok. Her şeyi bir anda çözmemizi beklemiyorum Bela. Rahat ol. Zamanla olacak bu. Tamam mı? Rahat ol.
<coughs> Yardım edeyim mi?
Ah! Bela dur.
İzin ver ben süreyim. Zaten hepsi benim yüzümden oldu. Acıyabilir. Ama dayanabilirsin biliyorum. Daha zoruna da dayandın. Hem de beni kurtarmak için. Aslında bunu senden hiç beklemiyordum Mahir. Beni gerçekten çok şaşırttın.
जन्म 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 साथ चलना यूं ही, कसम तुम्हें कसम आके मिलना यही। एक जान है भले दो बदन हो जुदा, मेरी हो के हमेशा ही रहना, कभी ना कहना अलविदा। मेरी सुबह हो तुम ही और तुम ही शाम हो, तुम दर्द हो तुम ही आराम हो। मेरी दुआओं से आती है बस ये सदा, मेरी हो के हमेशा ही रहना, कभी ना कहना अलविदा।
O öyle yapılmaz. Ah!
Hey, iyi misin? Hiçbir iş tek başına yapılmaz. Dikkat et, yakabilir.
Ama şimdi de bizi ısıtacak. İkimizi de.
Orada bir sürü fare varken...
Sen neden beni takip ettin? Atlamak zorunda değildin.
Tabii ki zorundaydım. Seni yalnız bırakamazdım.
Hayır, zayıf düşmemeliyim. Acımamalıyım ona. Bunu hak etmiyor. Onu mutlaka öldürmek zorundayım.
Ne? Ne diyorsunuz siz?
Gelin de Beyla ne yapmış görün. Bütün kanıtlar elimde. İşte buradalar. Rehan abime bir şeyler yaptığının kanıtı var elimde. Onun kayboluşunda Beyla'nın parmağı vardı. Bultu, müfettiş Acıtab'ı ara. Beyla bugün kaçamayacak.
Hayır, hayır.
Gidelim.
Mahir'i her ne olursa olsun öldürmen gerektiğini hatırlatmak için buraya geldim. Böyle bir şans bir daha gelmez.
Sakın korkma. Bu şimşekti. Sen... Affedersin.
Biz gitmeliyiz buradan.
Ama dışarıda hala yağış var ve rüzgar.
Yakında hepsi duracak.
Ama nasıl?
Gidelim mi? Gel hadi.
Bela.
Evet. Ne oldu Mahir? Neden bana öyle bakıyorsun? Ne oldu Mahir? Niye bana öyle bakıyorsun?
Neden seni kurtarmaya geldiğimi merak ediyordum. Bela, benden hiçbir şey beklemediğini biliyorum. Ve
Ve bir şey yapman da gerekmeyecek.
yanılıyorsun.
Ne yapıyorsun? Mahir ne yapıyorsun?
Başına gelen bütün bu adaletsizliklerin sorumlusunun ben olduğuma inanıyorum. Her şey benim suçum. Benden rahatsız olduğunu söylemek için bütün hakkı veriyorum sana. Bütün hak senin Bela.
Sen al bunu. Seni sıcak tutar. Teşekkür ederim.
Tamam, gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.